Doluydu. Şimdi konuklu bölümümüze geçiyoruz. Burası hafta sonunun konuklu bölümünde sıra. Efendim konuklarımızı tanıtayım. Tam karşımda Sue'yi görüyorsunuz. Sue yerine hemen aldı gördüğünüz gibi. Hiç canını sıkmadan oturdu koltuğuna. Gayet keyfi yerinde. Hemen burada köpek yetiştiricisi Can Bey'in kucağında Efe var. Efe bir Jack Russell teriyesi. Deli dolu bir köpek, göreceksiniz az sonra zaten. Efe zapt etmesi de <laughs> oldukça zor bir neslin ürünü. <laughs> Ve onun yanında bu sefer dişi bir golden'ımız var. Lady efendim. Kendisi gördüğünüz gibi gerçekten son derece lady bir lady. Ve Ali Bey de köpeklerin eğitmeni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocuklar, ooo Sue.
Merhaba.
Sue bize dönseydin bak, bize baksaydın. <laughs> Sue'nin keyfi yerinde. Ne yapalım biliyor musunuz? Konuşacağız, sohbet edeceğiz ama önce bu köpeklerin neler yapabildiğini görürlerse seyircilerimiz bence daha çok merak edeceklerdir ve daha ilgilerini çekeceklerdir.
Tamam.
Bence Sue ile başlayalım çünkü ben Sue'yi biliyorum.
Öyle mi?
Bırakabiliriz şeyi.
Bunu dikkat et de.
Jack Russell'ı bırakabiliriz.
Sue.
Aşağı inebilir. Ama Sue'nin...
Hiç önemli değil. Sue gel oğlum. Aferin. Gel. Sue bir otur bakayım. Gel bakalım. Yürü bakalım be. Sue geri. Geri. Geri.
Bakar mısınız?
Geri. Geç bakalım be.
Ay.
Geç. Aferin sana. Geç.
Efe.
Geç.
Aferin.
Sue otur. Bekle. Kuyruğunu sallama. Koy kafanı. Koy kafanı yere. Kuyruğunu sallama Sue. Kaldır. Koy kafanı. Bir öl bakayım bir. Öl.
Oy.
Bekle. Kuyruk. Sue bir utan bakayım.
Oo. <laughs> Ne yaptın sen?
Bir utan bakayım.
Ay sen ne yaptın?
Sue. Bir sürün. Bir sürün. Bir sürün. Gel bakayım, gel. Sue, otur. Bir konuş babayla. Konuş. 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 Sus. Bu kaç? Bu? Bu? Aferin. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Aferin.
Bravo.
Bir utan bakayım, bir göreyim. Bir Sue utan. Utan. Utan.
Oy, <laughs> bu çok tatlı. <laughs> Ay Sue utan bakayım Sue.
Sue utan.
Utan. Utan bakayım.
Efe. Efe.
Kudurmayın. <laughs> Bir utan bir göreyim. Utan. Utan. Aferin sana. Serbest. Geç yerine.
Ve rahatız galiba.
Geç yerine. Evet.
Yerine geç. Şimdi sırada Lady mi var?
Lady. Gel.
Ay, ay Lady sevindi, yaşasın.
Lady.
Ben de burada hayvanın dikkatini dağıtıyorum.
Lady. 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 Gel kız. Lady. Lady. Gel.
Lady çok yalnız muzdarip oldu Jack Russell Terrier'den.
Gel buraya. Otur. Bekle. Efe hayır.
İsterseniz onu bir tutalım.
Onlar ikisi beraber
Ha, ikisi mi?
Hayır.
yapabilirler.
Bekle. Bekle. Yat. Lady. Bekle. Sürün Lady. Sürün. <laughs> Hayır Efe.
Sen bekle.
Lady, Lady. Geç, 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 geç. Geç, geç. Hadi bakalım geç. Geç, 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 geç. Aferin geç. Aferin geç. Gel buraya gel. Gel bakalım bisküvi vereyim size.
Aferin sana.
Gel. Lady gel. Otur. Otur. Sue sen de gel. Gel Sue.
Sue.
Gel. Gel. Buraya gel Sue. Gel. Lady al. Lady gel. Gel.
Lady artık diyor ki beni rahat bırak.
Al bakalım bekle. Efe kalk. Efe kalk bekle.
Ay!
Bekle.
Ay! <laughs> Efe'ye bakın.
Bekle. Bunu yavaş alman lazım. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
<laughs>
Yavaş. Yavaş.
Aferin sana. Aferin. Hadi bakalım yerlerinize.
Al.
Hadi yerlerinize.
Sue geç yerine.
Hangisi daha akıllı?
Sue.
En akıllı Sue değil mi?
Evet.
Ama Lady de fena değil.
Lady de çok iyi. Fakat Sue çok daha tecrübeli yaştan dolayı da.
Hoppa, yerine.
Ben...
Jack Russell çılgın.
Gel bakalım.
İsterseniz Jack Russell'ı bağlayalım. O çünkü yerinde de durmayan bir hayvan, öyle değil mi?
Hayır.
Fakat nasıl ayağa kalkıyor, ne kadar tatlı, gördünüz mü? Utanmalarına bayıldım. Dünya şekeri hayvanlar. Ne kadar sürüyor bunların eğitimi böyle?
Lady hayır.
Bu şekilde yani bu tam olarak bu noktaya gelmesi ne kadar sürüyor?
Şimdi bu tabii ki normal itaat eğitiminden biraz farklı. <coughs> Biraz şova dayalı. Evet.
Şovda, evet.
İtaat eğitim normal bir standart süresi var fakat şov eğitim tamamen köpeğin kapasitesiyle alakalı. Köpekle eğitmenin arasındaki iletişimle çok direkt bağlantılı.
Bunlar sizin köpekleriniz mi? Size ait olan köpekler.
Evet, bizim. Evet, çiftliğimizin.
Bizim dediğiniz çiftliğinizin köpeği.
Çiftliğimizin köpekleri.
Şu anda en çok satılan köpekler Golden Retriever'lar değil mi?
Golden Retriever'lar ve Alman çoban köpekleri en çok satılan köpekler şu an.
Fiyatları da o kadar ucuz değil. Böyle $1000 civarında falan bunların, öyle değil mi?
O ırkının orijinliğine, saflığına göre değişiyor.
Öyle.
Yani ırkı ne kadar saf olursa fiyatları o derece artıyor.
Sue'yi şöyle alalım mı? Gel Sue. Sue gel. Gel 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 gel.
Sue geç yerine.
Gel. Gel böyle.
Geç.
Böyle gel.
Geç.
Gel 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 gel.
Geç oğlum. Up. Up.
Up.
Yat oraya.
İngilizce de konuşuyor. Hayvanlara bakar mısınız?
Bekle.
İngilizce up, down falan böyle utan. <laughs> Fakat bu Jack Russell'lar yerlerinde duramayan köpekler, öyle değil mi?
Evet.
Bayağı yani zor.
Küçük köpek kılığına girmiş büyük köpekler. <laughs> Yani içinde büyük bir köpek var onun.
Gerçekten öyle.
Kontrolü gerçekten zor bir ırk.
Ay, The Mask diye bir film vardı, hatırlar mısınız?
Tilki teri. Evet, Milo.
Jim Carrey'nin oynadığı, onunla maskedeki köpek.
Evet, evet. Zaten Jack Russell'ı dünya o filmle tanıdı zaten.
Değil mi?
Herkes bize hala Mask'teki köpekten var mı diye soruyor. Jack Russell diye değil de.
Alın da görün. <laughs> Bakın ne oluyor evde.
<laughs> Aynen öyle.
Fakat çok seviliyor gerçekten. Dünya şekeri, akıllı da hayvanlar. Şimdi bu akıl seviyesine göre değerlendirirsek hep tartışılır ya, dünyanın en akıllı köpekleri hangileri?
Şimdi bir literatürde söylenen Border Collie dünyanın en zeki köpeği. İkinci olarak bu sirklerde gösteri yapan poodle'lar geliyor.
Aa, biz Poodle gösterisine gittik geçenlerde ve çektik izleyicilerimiz için. Demek ki bundan kaynaklanıyor.
Evet.
İnanılmaz hayvanlar gerçekten.
Evet.
Üçüncü olarak Alman çoban köpeği, dördüncü olarak da Golden Retriever geliyor.
Aslında Golden Retriever'lar da av köpekleri, değil mi?
Evet, köken olarak av köpeği ama son dönem çok uzun yıllardır evlerde, ailelerde olduğu için artık biraz biraz uzaklaştılar av olayından.
Oy. Av olayından uzaklaştılar ama eve o kadar güzel uyum sağladılar ki. Benim de, şu anda bakın görünüyor, görüyor musunuz? Biz gittik bu gösteriye ve çektik. Önümüzdeki hafta yayınlayacağız.
Evet.
<clears throat> Bizim görüntülerimiz bunlar. İşte az önce sizlere bahsediyordu Poodle dediği eğitmenimizin.
<laughs> Mükemmel, evet.
Bunlar, bakar mısınız? Böyle bir şey olamaz. Bir de yakından da sevdik fakat ne kadar ürkek bir köpek size anlatamam. Bu böyle göründüğüne bakmayın. Ay canım diye üstüne atladık. Böyle hayvan <laughs> geri geri.
<laughs> Yazık ya.
Yoksa Aslı'dan mı korktum <laughs> bilmiyorum ama <laughs> Aslı korkutmuş olabilir hayvanı. Fakat gerçekten çok eğlendik. Önümüzdeki hafta ben bir yurt dışı seyahati yapacağım. Malum yılbaşı. Onun için bant çektik ve iyi ki bant çektik diyorum. Çünkü bazen canlı yayına getiremeyeceğimiz keyifleri bant aracılığıyla size ulaştırabiliyoruz. İşte bu da oradan bir görüntü. Bakar mısınız? <laughs> Buna köpek demek mümkün değil. İki ayak üstünde resmen yürüyor hayvan.
Aynen öyle.
Fakat onu Efe de yapıyor.
Evet, Efe de yapıyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Siz daha mesaj atmadan ben söyleyeyim. İşte köpeklere insan ismi vermeyin, Efe insan ismi vesaire. Ne olur yapmayın <laughs> böyle şeyler. Kim ne isterse versin. Siz köpeğiniz olursa vermezsiniz ismini. Ya da siz başka şey söylersiniz. Efe değil onun ismi, başka bir şey dersiniz ama demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Herkes istediğini söylemekte özgür. Benim köpeğimin ismi de Bal mesela.
Ha, çok güzel.
Bal da yemek ismi. Ne yapayım yani? Çok <laughs> bal gibi bir hayvan gerçekten. Peki merkeziniz nerede?
Bizim yerimiz Şile yolu üzerinde Ömerli'de.
Uzakmış.
<laughs>
<laughs> Ama doğayla iç içe hayvanlar mutludurlar, öyle değil mi?
Doğayla iç, yani bu iş şehir içinde olabilecek bir iş değil zaten çok fazla. Köpeklerimizin tabii belli bir sesi var, gürültüsü var. Onun için doğayla iç içe Ömerli'deyiz. Orada eğitim hizmeti, pansiyon hizmeti ve Alman çoban köpeği üretimi yapıyoruz.
Veriyorsunuz. Peki Sue mesela sadece sizi mi dinliyor yoksa herkese itaat eder mi? Bir deneyelim mi?
Suya deneyelim.
Hadi deneyelim. Ama bir dakika, ben alışkınım. Bak şimdi burada Sue gel, bak ne var burada. Aa, gel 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 gel. Vallahi gelmiyor. Gel bak ne var. Ama bak öteki geliyor, görüyor musun? <laughs> Öteki geldi. Gel Sue gel. Gelsin mi?
İşte ben bir şey söylemedim.
Gelmiyor. <laughs> Atla bakayım. Gel gel gel. Bak bunlar da yeni. Ay bunlar işte böyle şımarık. Bu arada kalk bakayım, kalk.
Kalk deyin ona.
Kalk. Kalk. Ay yerim ben seni.
Yavaş al, yavaş al.
Yavaş al. Hızlı alırsa ne oluyor? Parmak mı gidiyor?
O kadar değil de onu bir incelik gösteriyor, önemli.
<laughs> Yavaş al. Yavaş. İnce, biraz zarif bir beyefendi ol lütfen. Centilmence alır mısın? Aferin sana. Aferin Efe. Sue sen de gel. Sue gelmiyor. Sizden komut bekliyor.
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Suya serbest.
Sue serbest evladım, gel. Gel yavrucuğum gel. Gel. Aferin sana, gel gel gel. Sue gel, ne olur gel şurada bir utan. Gel korkma. Ay gel, bir şey yapmayacağım. Bakar mısın?
Suya hadi git oraya. Oraya git.
Sue gel. Bakar mısınız yalnız resmen sahibini dinliyor. Sue otur, otur. Ver elini Sue. Sue elini ver. Ver elini ver. <laughs> Sue elini ver, elini. Ah, ah yemek bekliyor tabii. Al peki, al bunu önce. Hah. Tamam. Ver elini. Ver elini ver.
Şimdi bir daha bisküvi verin Oylum Hanım.
Ha peki.
Leyl.
Hah, ver elini. Ver elini, elini ver elini. Ver elini. Ver elini oğlum.
Suya.
Ay. <laughs>
Suya hiç utanma yok mu sende? Hiç utanma yok mu sende?
Hiç utanma yok sen, ne kadar ayıp bu kadar.
Hiç utanma yok mu sende Suya? Hiç utanma yok mu?
Vallahi utanmıyorum diyor, yemeğimi yerim diyor.
Utan.
<laughs> Ay, çok tatlı. Bakın Jack Russell'a bakar mısınız? Ne olur bir Efe'ye bakar mısınız? Şimdi ben gideceğim, bakın gel. Bak bak. Bakar mısınız? Budur işte. <laughs> Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Gördünüz mü? Zıpla bakayım. Buraya çıkabilecek misin? Hadi zıpla.
Zıplar istese.
Hoppa. Aferin sana. Ay gördünüz mü, düştü. Ay kıyamam ben sana. Hepsini verebilir miyim?
Hayır.
Ve olmaz.
<laughs> Tutar.
Tutabilir mi?
Eğer
Oo, bravo. Peki. Suya tutar mı?
tutar.
Suya tut.
Suya hayır.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Yani canlı yayında hayvan <laughs> besleme konusunda bir rezalet yaşadık.
Sue hayır. Efe yeter. Şuna bakar mısın?
Efe aç mı kaldı? Kaç gündür açsın sen Efe evladım?
O doymuyor. <laughs> Efe hayır. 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 Hayır.
Oy kıyamam.
Hayır.
Kıyamam.
Aferin sana.
Şimdi vermek lazım ama.
Evet, aferin. Sana da aferin.
Aferin sana.
Sana da aferin.
Aferin size. Ay çok güzel, çok tatlılar. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz.
Köpekler. Bir de şunu sorayım. Ev için ben Golden Retriever besliyorum ve çok uygun olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Onun dışında hangi hayvanlar uygun ev için? Hangi köpekler daha doğrusu?
Golden Retriever bir av köpeği kökenli köpek olduğu için insanlarla iletişim çok kuvvetli. O yüzden aileye adaptasyonu çok daha kolay ve rahat oluyor kesinlikle.
Çok. Çocuklarla da çok iyi.
Labrador Retriever aynı şekilde. Biraz hareketli olmasına karşın çok zeki, evet, biraz daha profesyonel.
Onlar biraz daha hareketli, daha sertler. Oturamıyorum, Sue orada.
Sue, geç yerine. <laughs> Geç yerine.
<laughs>
Geç yerine.
Yerine de belledi yalnız, bakar mısınız? Geç yerine dediğim zaman oraya kimler oturdu sen biliyor musun Sue hanımefendi? <laughs> Beyefendi pardon. Sue ne demek bu arada?
Evet beyefendi.
Su değil.
İsmi sadece suydu aslında, hani bildiğimiz su. Fakat eğitirken yoğun bir eğitim programından geçtiği için ya U'yu uzatmak gerekiyordu ya da S'yi basmak gerekiyordu komut verirken.
Hı hı. Su. Sue.
Evet, ya da su diye. Ben de severken onu suyum, suyem diye seviyordum.
Ay.
Sue diye kaldı. Ama Çince'de de su anlamına geliyor Sue.
Sue güzel. Öyle mi? <clears throat> Bir dakika, bu Jack Russell <laughs> hala yemek istemekte. Ay, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayvanlar dostlarımız.
Evet.
Her zaman biz de burası hafta sonu olarak çok hayvansever bir programımız biliyorsunuz. Ve sık sık sizlerle de köpekleri bir araya getiriyoruz. Kısacık bir ara vereceğiz. Kısacık bir aranın ardından bir duayen ve dünya tatlısı, gerçekten bu sefer su gibi sesi olan kızı bizlerle beraber olacak. Timur Selçuk ve Hazal Selçuk programımızda olacak. Kısacık bir ara.